Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu güzel çalışmanın son bölümüyle karşınızda olacağım. Son bölümünü paylaşacağım. Kokine çiçeğini örerek bu güzel çalışmayı tamamlayacağız. Hazırsak hemen yapım aşamasına geçelim. İyi seyirler. Bu çalışmamızda yine şöyle koton yeşil ipe ihtiyacımız olacak. Kırmızı ve yine 0 numara tığ kullanacağız. Öncelikle şu kokinaları yaparak başlayalım. Kırmızı iple. Sihirli halka yapıyorum. 1, 2 tane zincir çektim. Buradaki ilk kitleme zincirini de sayarsanız 3 tane ediyor. Tığ ipi aldım. Sihirli halkanın içinden geçtim. İkili trabzan örüyor gibi ilk aşamasını yaptık. Diğer ilmeği tutuyorum. 1, baştakini saymayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Tığımızda toplamda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11 tane ilmek olacak. Tığ ipi alıyorum. Tek seferde içinden geçiriyorum. Sonrasında şuradaki ipi düzeltip şöyle ikiye katlayıp aşağı doğru çekiyorum. Sihirli halkamızı kapatmış olduk. Bir zincir, Bir tane daha zincir çekelim, açılmasın. Tamamen kapanmış oldu. Sonra kalan iki ipi de şu ortadaki boşluğa gizleyebiliriz. Hem daha dolgun bir görüntüsü olur, hem de daha temiz bir görüntü elde etmiş oluruz. Bu şekilde hem kolay hem de çok düzgün görünecektir. Umarım sizler de severek, beğenerek yaparsınız. Kıymetli yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Kanalıma ücretsiz olarak abone olup bildirim zilini de açmayı unutmayın lütfen. Evet, bu şekilde 3 tane kokina yapacağız. Sonrasında yeşil yapraklarını örelim şimdi. Sihirli halka yapalım. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 tane zincir çektim. Şöyle geriye doğru ikinci ilmekten itibaren bir sık iğne, bir tekli trabzan, ikili trabzan, ikili trabzan ve yine ikili trabzan. Sihirli halkanın içine ilmek kaydırma. Tekrarlayacağız bu işlemi. 2, 3, 4, 5, 6 zincir, sık iğne, bir sık iğne ördük. Bir tane tekli trabzan, peş peşe 3 adet ikili trabzan. 1, 2 ve 3. Sonrasında sihirli halkanın içinden geçip ilmek kaydırma. Bir tane daha yapıp gelelim. İlmek kaydırma yaptık. Sihirli halkanın ipini çekiyorum. Dilerseniz bu şekilde kullanın ya da Şuradan ilk ilmeğe bir ilmek kaydırma, bir zincir, bir ilmek kaydırma, bir zincir, bir kaydırma yapıyoruz. Bu şekilde tüm kenarını örelim. Bir zincir, bir ilmek kaydırma, bir zincir. Bu işlemi tüm kenarına bitene kadar tekrar ediyoruz. Buraya kadar geldik. Tekrar bir zincir, karşıya geçiyorum. Bir ilmek kaydırma. Bütün kenarını bu şekilde örelim. Evet, bu şekilde ördük. Son ilmeğimize de ilmek kaydırmayı yaptık. Şimdi ipi çekeceğim. Bir tane düğümle sabitleyeceğim. Birbirinden güzel videolar için kanalıma katılıp özel içeriklere de ulaşabilirsiniz. Evet. Şimdi yaprak hazır. Bunları yapıştıracağız. Önceki videolarda bunların detaylarını sizlerle paylaştım. Şimdi son olarak şu bitiş yerlerinden silikon sıkıyorum.
Ördüğünüz zaman Instagram hesabınızdan Sihirli İlmek Sepeti'ni etiketleyip resim paylaşmayı unutmayın lütfen. Evet, kesemiz hazır. Bu şekilde dilerseniz cüzdan olarak kullanın. Dilerseniz küçük makyaj malzemelerinizi koyabilirsiniz. Evet. Bir sonraki güzel paylaşımda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.